Selam. Az önce sade vatandaş olması lazım gördüm. O da e, bir gazeteciyle görüştü. Doğu Türkistan hakkında, Uygurlar hakkında. Orada gerçekten zulüm var mı yok mu konuşması yapıldı orada. E, şunu söylemem gerekiyor. E, öyle bir yapılıyor ki sanki her şey güllük gülistanlık, Çin çok iyi. Hiçbir şekilde orada e, zulüm yok. Orada toplama kampları, iş hapse atılanlar, idam edilenler, ya halka yapılan baskılar hepsi yalan. Öyle bir hava estirilmeye başlandı. Bakın tamam bir şey doğru, bak ona Allah var yukarıda demek lazım. Bizim de düşündüğümüz gibi, önceki düşündüğümüz gibi ki ben de bu kitabda kitap yazdım. Murat Yatağanbaba'dan ortak haberim var mı dindaşlarımız var, ırktaşlarımız diye. Ee, belki de bizim düşündüğümüz kadar çok aşırı şiddetli olmayabilir. Evet, biraz Amerika'nın da emperyalizmin de gerçekten uydurmaları, abartmaları var. Onlar da sonuçta Çin'e karşı. Ee, onlar nerede, kimi böyle bölebilirsek, kimi e, birbirine düşürebilirsek onlar zaten orada. Onun için buradalar, burada da varlar. Doğru, bak bunu söylemem lazım. Burada biz de biraz abartmış olabiliriz ama şu anki bazılarının yaptığı gibi de yok orada hiçbir şey yok, her şey muhteşem de değil. O da yanlış. Yani ne Amerika'nın abarttığı kadar yani biz de düştük oyuna. Ne de ama bunların yaptığı gibi de hiçbir şey değil diye bir şey de yok orada. Bunlar yani işte şöyle söyleyeyim, şu anda bu son zamanlarda zulüm musluğunu biraz kıstı Çin. Daha rahat orada bazı şeyler ama yine de oradaki insanların konuşma hakkı yok tabii, konuşamazlar. Siz oraya gittiniz mi gazeteci olarak tabii ki sadece iyi şeyi duyarsınız. Yoksa orada çok büyük bir baskı var, kontrol var, öyle her şey var yani. Orada çok da rahat değil insanlar. Ama en azından şunu söyleyeyim, dediğim gibi çok da şu anda en azından şimdilik çok da bir zulümün şeyi artmış değil. Tam tersi biraz musluğu kesmişler, doğru. Zaten burada davetli olarak giden gazeteciler var. Anladığım kadarıyla oradakiler de davetli olarak gitmiş galiba. E zaten düşünün o zaman kendini şu an temiz göstermek için onlar da elinden geleni yapıyorlar. Ama dediğim gibi Allah var. Bir yerde bir şey kabul etmemiz gerekiyor. Ortasını bulmamız lazım. Yani onu başarmamız gerekiyor. Yani Amerika'nın abartmalarına düşmememiz lazım. Amerikan abartmalarına da düşmeden ama sanki hiçbir şey yokmuş gibi de o yanlışlara da düşmeden ortayı bulalım. Yani ne İşçi Partisi'nin uydurmalarına inanalım. Yani Doğu Perinçek'in. Ee, tabii sade vatandaş bence bu arkadaşlar daha çok samimi şu an. Onlar bilmiyorlar. Onlar gidip şu anda bunu görüyorlar orada. Ne yazık ki onlar da konuşuyorlar normal olarak. Ama e, yani onun ben ekstra hususi yaptığını düşünmüyorum. Gerçekten de şu andaki onlar gerçeği bulmak için oraya adam gidiyorlar ve bakıyorlar. Yani gerçekten de şu anda gördüklerini açıklıyorlar. Yani onu söylemem lazım. Onların da ben samimi olduğunu inanıyorum. Ama samimi olmayanlar var. Doğu Perinçek gibi, İşçi Partisi gibi. Yani eski İşçi Partisi, şu an Vatan Partisi oldu ismi.
Yani bunu demek istedim. Yani yine de Doğu Türkistan bizim meselemizdir her zaman. Ha inşallah Çinliler zulmü komple bitirir. Zulüm yapmazlar orada. Kardeş yaşarlar Uygurlar. Zaten o zaman bir sorun yok. Ama öyle olmadığını da biliyoruz. Yani dediğim gibi şu anda böyle gösterseler de ne zaman musluğu aç-, açacaklarını da Allah bilir sadece. Onun için bunun arkası kesilmesin bence. Gazeteciler daha da çok gitsin oraya. Gazeteciler gittikçe o zaman zulmü açamazlar musluğu. En azından böyle kalır o zaman. Bari en azından insanlar orada zulüm altında ezilmez o kadar. Yani onu söyleyeyim. Ama orada hiçbir şey yok. Orada her şey güllük gülistanlık da demeyelim lütfen. Yani o kadar da değil. Mesela Gazze'de de normal şartlarda gittiğiniz zaman orası için aynısını diyebilirsiniz. Yani öyle olmuyor işte bu işler. Bazen işte musluk açılıyor, örtü kapatılıyor. Bir de oraya turist gideceği zaman atıyorum bu konularda daha da dikkatli olabiliyorlar. Ki Çin'de ne zaman kimin nereye gittiği, ne zaman oraya girdiği, ne zaman oradan çıktığı her şeyin farkında. Onun için de şu anda mesela bu konular Türkiye'de ki Sinan Oğan'ın konuşmasından sonra da bunlar büyük yükseldi. İşte Babala T V'de o da demişti çünkü çok abartılıyor diye bazı şeyler. Daha da millet uyandı o zaman acaba ne oluyor burada diye. Vatan çünkü Doğu Perinçek'in Vatan Partisi de bunları diyordu. Ondan sonra daha çok insanlar buraya gidip acaba burada ne oluyor diye bakmaya başlayınca Çinliler galiba musluğu daha da kesti. Ki bakın biz hiçbir şey yapmıyoruz demek gibi bir şey. Neyse. Bilmiyorum. Bekleyip göreceğiz. İnşallah hiçbir yerde hiçbir zulüm olmaz. Ne Gazze'de ne Doğu, Doğu, Doğu Türkistan'da ne de başka bir yerde. Bizim derdimiz her zaman huzur içinde olsun bütün dünya. Görüşmek üzere. Daha doğrusu yanlış yaptım, elimde şey vardı diye böyle yapacaktım. <laughs> Yanlış anlaşılma olmaz. Ki bunu da yaparız yani, sorun yok. <laughs> Allahu Ekber. Görüşmek üzere.